İsmim Mehmet Ali Bal. Giresun Eynesil Örenköy'ü doğumluyum. İlk öğretimimi köyümdeki ilköğretim okulunda tamamladım. 83-85 yıllarında Göksu Kuran kursunda Mehmet Öztürk hocamdan hafızlığımızı tamamladık. Hafızlığımdan sonra Ankara Merkez İmam Hatip Lisesi'nde eğitim öğretimi başladık. 1992'de İmam Hatip'i bitirdim. 1991'de Altındağ Müftülüğü'nde Saman Pazarı'nda bulunan Ahi Elvan Camii'nde müezzin kayyum olarak göreve başlamıştım. 1993'te Yeni Mahalle Müftülüğü'ne Öz Elif Sesi Camii'ne müezzin olarak geçtim. 1999'da da Yeni Mahalle'de yine bulunan Sami Efendi Külliyesi'ne İmam Hatip olarak geçtim. Orada göreve başladım. Yurt dışı görevlerimiz oldu. 2008 yılında geriye döndük. Yine Sami Efendi Camii'nde hizmete devam ettik. 2014 Nisan'ında Hacı Bayram Camii'ne göreve geldim. Ve ondan bu tarafa Hacı Bayram Camii'nde görevdeyim. Burası asırlardan beri büyük bir velinin hizmet ettiği, kabri de hemen yanında bulunduğu bir mekan olduğu için insanlarımız buraya manevi bir iklimde ibadet etmek üzere geliyorlar. Ziyaretçisi çok oluyor. Allah dostlarının hem hayatında hem de vefatından sonra mekanları hep huzur mekanları oluvermiş. Hacı Bayram Veli Efendimiz de Anadolu'nun İslamlaşmasında en büyük katkısı olan büyük mutasavvıflarımızdan, alim şahsiyetlerden birisi. Dolayısıyla sağlığında da hemen caminin yanında bulunan Augustus Tapınağı Ak Medrese olarak kullanılırmış. Orası medrese imiş. Taşlarının, mermerlerinin beyazlığından dolayı Ak Medrese deniyormuş oraya. Gün içerisinde Hazret orada ilim irfan okutur. Camide namaz vakitlerinde görevini eda eder. Vaaz-ı nasihatta bulunur, irşatta bulunur. Hususiyetle de şeyhinden almış olduğu, Somuncu Baba diye bilinen Şeyh Hamidettin Veli Hazretlerinden almış olduğu icazetin gereği olarak bir tasavvuf dersi de ehline verir ve onun takibini de, irşadını da yaparmış. Dolayısıyla onun vefatından sonra bu mekana alışmış olan insanlar asırlardan beri daha burada huzur bulmaya, burada dua etmeye, ibadet etmeye, kabrini ziyaret ederek Cenab-ı Hakk'a onu vesile kılmaya gayret ede gelmişler. Hala daha çok yoğun bir şekilde dünyanın muhtelif yerlerinden, hususiyetle ülkemizin genelinden ziyaretçilerimiz gelmekteler. Böyle bir mekanda tabii ki görev yapmak bir mesuliyet gerektiriyor. Cenab-ı Hak bizleri layık etsin diye dua ediyoruz. İnşallah bir yüz aklı Cenab-ı Hak bize ihsan eder diye ümit ediyoruz efendim. İmamlık müessesesi tabii hepinizin malumu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın varislerinin Allah Resulü'nden devraldıkları hak dini tebliğ vazifesinin hususiyetle eda edildiği, edilmeye çalışıldığı bir görev. Gerek minberi, gerek mihrabı, gerek kürsüsü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an ve İslam'ı tebliğ ettiği mekanlar. Dolayısıyla burada görev yapmak, görev yapan açısından büyük bir şeref, büyük bir onur, herkese Allah'ın nasip etmeyeceği bir lütuf. Dolayısıyla görev yapan kardeşlerimiz bu bilinçte olmamız gerekiyor. Yani Kur'an'ı da Resulullah'ı da bizar etmeyecek ilme, irfana, bir ahlaka sahip olmak, Kur'an'ı ve sünneti hem yaşayarak hem de vaaz-ı nasihatlerimizde tebliğ etmeye gayret etmek gerekiyor diye düşünüyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن. فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. صدق الله العظيم.